Merhaba. Bugün e, mınçıka dersimizde arkadan tutmaları, yandan tutmaları göstereceğim. E, bunu evde de rahatlıkla deneye deneye yapabilirsiniz. İlk başlarda biraz e, zahmet çekeceksiniz. Oranıza buranıza vurabilirsiniz. E, deneme mınçıkaları satıyorlar plastik. Bunları da internetten temin edebilirsiniz arkadaşlar eğer şey yapıyorsunuz. Ha, deneme mınçıkalarında ben çalışmıyorum. Ya ben de baştan onlar çok hafif geldiği için bana çalışmıyorum. Yani çalışmak isterseniz de çalışabilirsiniz. Önemli değil. Ama ben çalışmıyorum. Tamam. Şimdi <clears throat> mınçıkamızı aldık. İlk dersimizde göstermiştim ben size. Ne göstermiştim? İlk dersimizde bu hareketi göstermiştim büyük bir ihtimal. Değil mi? Şimdi bu dersimizde de e, arkadan tutmaları. Şimdi tık tık. Üçlü hareketimiz var biliyorsunuz. üç, bir, iki, üç. Bu hareketi ezberleyeceğiz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bu e, kaba yerlerimize gelecek şekilde vuruyoruz. Acımasın diye. Tamam. Yani bu belimize yapmıyoruz arkadaşlar. Tamam. Tık tık. Yani buradan tık. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu şekilde yaparken şimdi böyle göstereyim. Tık. Gördünüz mü? Bu şekilde tutuyorum. Tekrar bu şekilde vuruyorum. Tekrar bu şekilde. Şimdi tekrar bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Anlaşılmayacak bir şey yok herhalde. Ee, şimdi biraz geri gidelim. Şimdi de e, ben size bu şekli gösteriyorum. Tamam. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde. Bu şekilde var. Bu şekilde. Bir, iki, üç. Şimdi bir e, dönüş şekli de burada bu şekilde var. Apışarımızda. Bu şekilde tutuyoruz. Bu şekilde tutuyoruz. Buradan sonra bu, bu şekilde çeviriyoruz. Tamam. Tamam. Şimdi konuyu anladık herhalde. Buradan bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz. Buradan elimizle alıyoruz. Arkadan çeviriyoruz. Hem sola hem sağa. Şimdi bir de bu hareketimiz var. Şuradan getirdim. Avucumun içiyle alıyorum. Bu tarafa. Avucumun içiyle alıyorum. Bu tarafa. Avucumun içiyle alıyorum. Avucumun içiyle alıyorum. Bu tarafa veriyorum. Bu taraftan alıyorum. Bu tarafa veriyorum. Tamam. E bunu görsel olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam.
Yani bu şekilde de hop yapabiliyorsunuz. Yani böyle tık. Tamam. Ee, rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de size e, şu hareketi göstereceğim. Tamam, bunu da yapabilirsiniz. Okey. Tık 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 tık. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Mınçıka çalışmalarınızı son hızla devam edebilirsiniz. Göstereceğim hareketler e, bugün bu kadar. Diğer dersimizde farklı tarzlarda göstereceğim ben size. Şimdilik sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.